Merhabalar, NP Fener Yolu Tıp Merkezi'nden psikolog Esma Uygun ben. Bugün biraz ergenlik dönemi zor geçer mi? Bu konuyla ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Aslında ergenlik deyince ebeveynlerin de ergenlerin de korktuğu bir isim. Sıklıkla ergenlerle çalışırken de bu dönemi isimlendirdiğimiz zaman rahatsız oldukları bir isim bu. O yüzden belki de artık bu konuya farklı bir kavramla da yaklaşmak gerekiyor. Birleşmiş Milletler'in de ve Türkiye'nin de aynı zamanda belirlediği bir kavram var. 10-24 yaş arası genç insanlar kavramı. Yani bu ne demek? 10'lu yaşlarda ikinci cinsiyet karakterlerinin oluşmaya başlamasından itibaren ergenliğe girdiğimiz ve 24 yaşa kadar yetişkinliğe uzanan, aşama aşama uzanan bir süreç anlamına geliyor. Biz artık belki de bu anlamda ergenlikle birlikte genç insanlar kavramını da lügatımıza eklemeliyiz diye düşünüyorum. Peki bu genç insanlar bu süreçte ne tür zorluklar yaşıyorlar? Öncelikle biyolojik olarak önemli değişimlerin olduğu bir dönemde aslında bunun bir zorlanma değil, gelişimsel sürecin bir parçası olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü değişim ve gelişim her açıdan bir zorlanmayı içerir. Bu anlamda ergenlerin ya da genç insanların bu döneme girdikleri andan itibaren ruhsal olarak, biyolojik olarak, sosyal olarak gelişmeleri için zorlandıkları bir takım süreçler olacaktır. Öncelikli olarak analitik düşünmeye başlayan ergenlerin sosyal ilişkilerde varoluş biçimleri konusunda, ilişkisel mesafeleri ayarlamaları konusunda yeni beceriler geliştirmeye başladıkları bir dönem. Bu anlamda kişiler arası ilişkilerde önemli zorluklar yaşayabilmekteler. Klinikte de en çok karşılaştığımız konulardan bir tanesi aslında sosyal ilişkilerde nasıl konumlanacağı, nasıl pozisyon alacağı, nasıl ilişkisel mesafeleri ayarlayacağı veya kişiler arası sağlıklı bağları nasıl oluşturacağı ile ilgili sorunlarla gelmekte. Bu anlamda hem ebeveynlerin de hem de okul kurumlarında, eğitim kurumlarında ergenlerin önemli ölçüde desteklenmesi gerekiyor. Peki nasıl destekleyeceğiz bu süreçte onları? Öncelikli olarak her zaman söylediğimiz gibi sıkıntılarını ifade edebilmelerine olanak tanıyan ortam oluşturmak önemli. Kendi düşüncelerini ifade etmelerini, kendi duygularını ifade etmelerini sağlayacak ortamlar oluşturmak önemli. Ebeveynlerin bu anlamda çocukların, özellikle ergen genç insan grubunun sıkıntılarını dinleyebilecek dayanıklılığa sahip olması gerekiyor.
Çünkü kendilerini ifade etmeleri bu süreçte bu sorunları sözelleştirmeleri de çözüm üretmeleri konusunda onlara yardımcı olacaktır. Peki bu genç insanlar başka ne tür sıkıntılar yaşıyor diye baktığımızda aslında özellikle gündemimizle de ilgili bu konuyu ilişkilendirirsek sosyal ilişkiler anlamında en çok zorluk yaşadığı bir dönem. Çünkü hem akademik yaşamda rekabetin olduğu hem de ebeveynlerin akademik anlamda yüksek beklentilerin olduğu bir ortamda bu rekabet ilişkileri sosyal ilişkilerinde epey bir güçlük yaşamalarına sebep olmakta. Özellikle rekabet duygusu bu sosyal ilişkilerde anlamlı ve derin bağlar kurmalarına engel olmakta. Bu anlamda bu dengeyi iyi sağlamak adına özellikle sosyal ilişkiler konusunda ebeveynlerin ve eğitim kurumlarının da destekleyici olması gerekiyor. Çünkü bu sosyal ihtiyaçlarını karşılayamayan genç insan grupları bazen dijital alanda sosyalleşmeye yönlenebiliyorlar. Hepimiz biliyoruz ki bu son dönemde dijital alanda dijital sağlık ve güvenliğin çok önemli olduğu bir gündemde çocukların, gençlerin sosyalleşmek adına çok fazla oyunlara yöneldiğini biliyoruz. Bu oyunların her zaman sağlıksız olduğunu söylememiz de çok mümkün değil. Çünkü aslında bütün dünya şu anda özellikle Covid döneminde belki de son 10 yılda sosyal platformlardan, sosyal oyunlardan, sosyal forumlardan beslenerek sosyalleşmeye başlıyor. Belki bu süreçte de ebeveynlerin, eğitimcilerin de daha sağlıklı sosyal platformlara genç insanların yönlendirilmesi için bilgi vermesi gerekiyor. Ebeveynlerin de bu anlamda çocukların nasıl sosyalleştikleri, hangi ortamlarda sosyalleştikleriyle ilgili biraz onları denetim altına almaları gerekiyor. Çünkü içerik çok çok önemli. Ne tür oyun platformları, ne tür forumlarda sosyalleştiklerini bilmemiz onların dijital sağlığı ve dijital güvenliği açısından önem kazanıyor. Belki en önemli konu sosyal ilişkilerdeki güçlükler dedik. Bununla beraber şunu da söylemekte fayda var. Aslında ebeveynlerin özellikle genç insanların bu dönemde yaşadığı güçlükleri izlerken şunu kendilerine hatırlatmaları gerekiyor. Çocukluk dönemindeki ruhsal ve gelişimsel aksamaların da yeniden tekrar ettiği, yeniden gündeme geldiği bir dönem. Eğer sorunlu davranışlar ya da sorunlu ilişkiler gözlemliyorsak belirli gelişimsel aksamaların sonuçlarını deneyimliyoruz demektir. Belki bu anlamda çocuklarla konuşmak fayda sağlayabilir sıkıntılarını tanımlaması açısından, ancak eğer siz bu konuda yeterli olamadığınızı veya ilişki kuramadığınızı düşünüyorsanız bu konuda uzman yardımı da alabilirsiniz. Çünkü genç insanlar genellikle ebeveynlerine kendilerini açmakta güçlük çekebiliyorlar. Bu yüzden özellikle onlarla karşılıklı konuşmak, düşüncelerini bize ifade etmesine izin vermek önemli diye düşünüyorum. Genç insanlarla iyi ilişkiler kurmak için öncelikle güvenli, samimi ve empatik bir ilişki kurmamız gerekiyor. Ebeveynlerin bu noktayı hiçbir zaman gözden kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.